Günümüzde en çok tercih edilen medikal estetik uygulamalardan bir tanesi de dudak dolguları. Çünkü dudaklar günlük yaşamımızda en önemli iletişim organımız. Biz konuşurken dudaklarımızla kendimizi ifade ederken dinlediğimiz bir kişinin de dudaklarına bakmaktayız. Dolayısıyla yüz estetiği dendiğinde dudakların estetik ve e, istenilen görünümde olması bizim kişiliğimizi ve günlük hayattaki e, ifadelerimizin pekiştirmesini sağladığı için önemlidir. Bu amaçla dediğim gibi dudak dolguları çok talep edilmektedir. Dudak dolgusunda önemli olan dudağın doğal yapısını, doğal görünümünü ve dudağın dokusunu bozmadan dudak dolgusunu yapabilmektir. MaiLi bu anlamda çok rahatlıkla kullandığımız, dudağın doğal dokusunu bozmadan dudağa istenilen şekli, volümü vermemize yardımcı olmaktadır. Bu nedenle MaiLi dudak dolgusu olarak özellikle tercih etmekteyiz.